Sayın Bakan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, haliyle cevap hakkınızı kullanmak istediniz haklı olarak, çünkü e, ağır bir ithamda bulundu e, Sayın Kılıçdaroğlu sizle ilgili. İtham doğru mudur değil midir onun e, merci ben değilim ama ithamın hayli e, derin olduğunu, ağır olduğunu biliyoruz. Buyurun, söz sizde.
Fatih Bey, iyi akşamlar diliyorum. Bizi dinleyen bütün vatandaşlarımıza da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Adil Bey.
Biz bugün Konya Karaman hızlı tren hattımızı açtık. Çok önemli, kıymetli bir hizmet yaptık. Ülkemizin dört bir köşesinde beş bin tane şantiyede yedi yüz bin tane arkadaşımızla çalışmaya devam ediyoruz. Ama maalesef tabii ki bizim vaktimiz yok bu programları seyretmeye ama arkadaşlarımız bize ilettiler. Üzülerek görüyoruz. Yani bir muhalefet lideri Sayın Kılıçdaroğlu, yani biz Anadolu insanıyız. Yani bu kötü siyasetlerine bizleri alet etmeye çalışıyorlar ama yanlış yapıyorlar. Yani ben yirmi dört yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştım. En sonunda genel sekreter yardımcısıydım. Kendi söyledikleri, söylediğinde zaten çelişiyor. Genel sekreter yardımcısı hiçbir zaman tutanak tutmaz zaten. Buranın kontrol mühendisleri var, mühendisleri var. Burada yapılan, ben, biz binlerce iş yaptık İstanbul'da.
Tutanak değil, onay.
Bütün İstanbul bizi tanıyor. İstanbul yirmi dört yıl önce, yirmi beş yıl önce neydi, nereye geldi? Bunların hepsinde katkımız vardır, emeğimiz vardır. Ama oturduğunuz yerden böyle laf ederek, iftira atarak bunlar üstüne çok ayıp, çok ayıp yani, çok ayıp. Sizin temsil ettiğiniz bir kitle var. Yani siz belediye çalışanlar için namus sözü vermişsiniz. Onu hatırlatmak isterim size. Yazıktır ama bakın, yazıktır bu iftira atmak, yani bu, bu kul hakkı diyorsun, helalleşmekten bahsettiniz. Biz helali helal hayatımızda yaşayan insanlarız. Bakın bunları söylerken dikkat edin lütfen ya. Lütfen, üzülüyorum vallahi. Üzülüyorum. Bakın biz Anadolu çocuklarıyız. Ya biz öğretmen bir anne babanın çocuğuyuz. Siz televizyon ekranlara çıkıp milyonların önünde böyle bir iftirayı atamazsınız. Anlaşılıyor ki bundan sonra bu iftiralar artık ardı arkası kesilmeyecek. Çünkü ok yaydan çıktı. Ama bu iftiralar sayesinde hiçbir yere gelemezsiniz lütfen ya, kendinize gelin. Bir de orada havalimanı kaça yapıldı dediniz. İstanbul Havalimanı on milyar euroya yapılmıştır. Evet, ekonomik değeri sıfır olan bir alanda devletin kasasından bir kuruş çıkmadan on milyar euroluk bir yatırım yapılmıştır ve yirmi beş yıllık kiralama süreci içerisinde de yirmi iki milyar euro devlete kira verecektir. Ve havalimanı açıldığı ilk yılda garanti edilen yolcu sayısını aştığı için yirmi iki milyon euro da devlete ekstra bir gelir getirmiştir. Bunların hepsi açıktır ve birden fazla yüklenicinin bu işi yapabilecek kabiliyette olan firmaların müracaat edip bir yarışma sonucunda alınan bir ihaledir. Yapıştı devlet projelerinin tamamı da böyledir. Osman Gazi Köprüsü'nün içinde olduğu İstanbul-İzmir Otoyolu altı nokta yedi milyar dolardır bunun maliyeti. Kuruşu kuruşuna bellidir bunun. Buradaki işletmeci gelip teklifini verir. Buradaki işletme masraflarını ve finans maliyetlerini hesaplayarak buraya bir teklif verir. Ve birden fazla teklif verir. Kamu açısından da en uygun teklif kiminse de o kabul edilir ve yapılır. Bakın ülke genelinde otuz sekiz projede otuz yedi nokta yedi, otuz yedi buçuk milyar dolarlık bir yap işlet devlet kamu ihalesi, kamu özel işbirliği projesi yapılmıştır. Ve bunlar sayesinde devletin kasasından bir kuruş çıkmadan bu projeler artık bu ülkenin olmuş.
Sayın, Say, Sayın Karaismailoğlu, e, isterseniz bunları gelip teke tek de anlatabilirsiniz. E,
Ama çok üzüntülüyüm. Bak, Genel Başkan benim büyüğümdür. Yani böyle hiç aslı, aslı astarı olmayan, hiçbir belgesi olmayan bir şeyi burada milletin önünde söylemesi tabii ki bizi üzmüştür.
Siz, siz Kemal Bey'i dava, dava ettiniz mi bu konuyla ilgili olarak?
Geçtiğimiz Cuma günü ayın yedisinde dava edilmiştir. Mahkemede hesabını verecektir.
Buyurun Kemal Bey. Ee, siz ne diyeceksiniz bununla ilgili?
Ee, önümde e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Teftiş Kurulu'nun İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yazdığı yazı var.
Tamamen uydurma, kendi kafasındaki olan bir müfettişin uydurma bir raporudur.
Ben değil.
Oradaki bütün işler, bütün dosyalar oradadır.
Ha. Şimdi uydurma uydurma bilmem.
O bahsettiği medya A Ş, belediyenin şirketinin dosyasıdır. Belediye şirketi de oradadır. Gidip belediye şirketinden o dosyayı, yapılan işin parasını alsınlar geriye. Belediye şirketi de oradadır. Tutanak tuttu diyor ya. Tutanak tuttu diyor. Tutanak, genel sekreter yardımcısı tutanak mı tutar? Anlaşılıyor ki bu iftiraları atarak devam edecek. Biz de mahkemede hesaplaşacağız. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ama lütfen bizi kötü siyasetinize alet etmeyin. Siz siyaset kurlarında devam edin. Yani biz S S K yönetmedik. yirmi dört yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi nereden nereye geldi ortada.
Ee, peki e, yani diyorsunuz ki böyle bir haksız ödemeyi biz yapmadık, e, yapılmamış bir işe ödeme yapmamız söz konusu değildir mi diyorsunuz?
Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Bu eşyanın tabiatına aykırı olan bir şeydir. Ha, Genel Başkan o kadar hassassa belediye, mevcut belediyeden hesap sorsun.
Bir de belediye müfettişlerini bu konuda görevli, yani e, İçişleri Bakanlığı müfettişlerini bu konuda görevlendirseler, savcıya gitse de o raporu alsa, değerlendirse çok iyi olmaz mı?
Yani siz diyorsunuz ki biz bu belediye raporuna güvenilmiyorsa İçişleri Bakanlığı müfettişleri gelsinler, bu iddia ile ilgili onlar yapsın.
E, el koysunlar.
Zaten bu bir iddiadır. Bu bir iddiadır ya. Kendisi de söylüyor. Bu bir iddiadır.
Peki al, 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 anladım. Siz bu ithama karşılık yargı yoluna başlıyorsunuz. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki o zaman bu ithamla ilgili belediyeye İçişleri Bakanlığı müfettişleri gelsin, onlar incelesin diyor.
İçişleri zaten evet. Tabii.
Ya inceliyorlar zaten Fatih Bey. Fatih Bey.
Buyurun Adil Bey, sizi dinliyorum.
Fatih Bey, bu bir iddiadır zaten. İddia adı üstünde iddia ya. Sonucu yok, bir şeysi yok bunun ya. İddiadır ya. Yolsuzluk yaptı diyor. Yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu bir genel başkana bu laf ya? İddia zaten ya.
Anladım, teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Ee, bu konuda eklenecek bir şey var mı?
Var var.
Buyurun.
Şimdi saray da bizi dinliyor. Onun da bağlanmasını istiyorum. Saray da dinliyor.
Kötü siyasetinizi alet etmeyin lütfen ya.
Sarayın bütün ekipleri dinliyor.
Lütfen ya.
Sarayın da bağlanmasını istiyorum.
Siyaset böyle bir şey değil. Bakın yarın yüz yüze bakacağız ya.
Ben Fatih Bey belgesiz konuşmam.
Belge elimde var.
Belge yok sizde, belge yok sizde.
Ha bu belge yanlıştır diyebilirler.
Yalan konuşuyorsunuz. Belge yok sizde.
Belge uydurmadır diyebilirler.
İddiadır. İddia.
Onlar devlettir. Devletin bütün elemanlarını devreye koysunlar.
Ya elinizde bütün belgeler, belediye sizde.
Yanlış mıdır, doğru mudur bulsunlar.
Siz gidin, siz gidin önce yolda kalan İ E T T otobüsleri nerede, niye yolda kalıyor ona bakın. Devam eden metro inşaatının üstüne niye harfiyat döküyorlar onun hesabını sorun. Gidin Levazım Dolmabahçe Tüneli niye çöküyor? Gidin onu yapın, soru hesabını sorun. Gidin hastane yolunu niye yapmadınız siz diye belediye başkanınızdan hesap sorun. Gidin hastanenin metrosunu niye yapmıyorsun? Niye bu vatandaş hastaneye gitmesini engelliyorsunuz?
Ne ilgisi var Allah aşkına?
İsmail Bey, ben bir şey söyleyeyim. Ben Levazım Tüneli <laughs> AK Parti döneminde durdurulmuştu. Ben e, tam onun üstünde oturuyorum, biliyorum.
Durdurulmamıştı Fatih Bey. Bir buçuk kilometresi dönmüş, kazılmıştı ve devam ediyordu. Bakın şu anda Bomonti Dolmabahçe Tüneli'nde altmış bin araç geçiyor.
Evet.
Tünel yapıldığında en az buradan bu kadar araç geçecek.
Peki e, Sayın İsmailoğlu, Karaismailoğlu, istediğiniz zaman teke tek gelip bütün bunları anlatabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Bunları da konuşabiliriz. E, a, iddiayla ilgili söylediklerinizi kayda geçirdik. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun cevabını da kayda geçirdik. E, siz diyorsunuz ki bu bir iddiadır.
Belgeyi yalnız. Belgeyi.
E, Sayın Kılıçdaroğlu ki
İddia değil.
İddiadır. Tamam.
Sayın Kılıçdaroğlu ki bu, bu bir belgedir diyor.
İddia değil, belge. Belgedir.
Bu belgeye inanmıyorsanız e, şey yapabilirsiniz diyor. E, İçişleri Bakanlığı müfettişleri gelip inceleyebilirler. E,
iki on iki iki bin yirmi, belki tarih de vereyim, numara da vereyim. Ee, Sayın Bakan ona da baksın.
Ya iddiadır diyor ya, iddiadır diyor.
bin doksana yüz seksen üç yüz yirmi.
Raporlar, sayıştay raporları var.
tamam. Bu, e, siz de diyorsunuz ki ben bu iddiayı yargıya taşıyorum.
Bir mahkemede
Yargıda e, görüşürüz diyorsunuz.
E zaten yargıda.
hesabını vereceksiniz.
Zaten yargıda.
Ya bırakın şu ülke için ne yapacaksınız onu anlatın ya.
<laughs> Tamam, e, ben onu soruyorum zaten Sayın e, Karaismailoğlu. E, sağ olun. Çok teşekkürler e, Sayın Bakan, iyi akşamlar diliyorum.
Selamlar, iyi akşamlar.
Sağ olun. E, Sayın Bakan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E, haliyle cevap hakkınızı kullanmak istediniz haklı olarak, çünkü e, ağır bir ithamda bulundu e, Sayın Kılıçdaroğlu sizle ilgili. İtham doğru mudur değil midir onun e, merci ben değilim ama ithamın hayli e, derin olduğunu, ağır olduğunu biliyoruz. Buyurun, söz sizde.
Fatih Bey, iyi akşamlar diliyorum. Bizi dinleyen bütün vatandaşlarımıza da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Adil Bey.
Biz bugün Konya Karaman hızlı tren hattımızı açtık. Çok önemli, kıymetli bir hizmet yaptık. Ülkemizin dört bir köşesinde beş bin tane şantiyede yedi yüz bin tane arkadaşımızla çalışmaya devam ediyoruz. Ama maalesef tabii ki bizim vaktimiz yok bu programları seyretmeye ama arkadaşlarımız da ilettiler. Üzülerek görüyoruz. Yani bir muhalefet lideri Sayın Kılıçdaroğlu, yani biz Anadolu insanıyız. Yani bu kötü siyasetlerine bizleri alet etmeye çalışıyorlar ama yanlış yapıyorlar. Yani ben yirmi dört yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştım. En sonunda genel sekreter yardımcısıydım. Kendi söyledikleri, söylediğinde zaten çelişiyor. Genel sekreter yardımcısı hiçbir zaman tutanak tutmaz zaten. Buranın kontrol mühendisleri var, mühendisleri var. Burada yapılan, ben, biz binlerce iş yaptık İstanbul'da.
Tutanak değil, onay.
Bütün İstanbul bizi tanıyor. İstanbul yirmi dört yıl önce, yirmi beş yıl önce neydi, nereye geldi? Bunların hepsinde katkımız vardır, emeğimiz vardır. Ama oturduğunuz yerden böyle laf ederek, iftira atarak
Bunlar üstüne çok ayıp, çok ayıp yani, çok ayıp. Sizin temsil ettiğiniz bir kitle var. Yani siz belediye çalışanlar için namus sözü vermişsiniz. Onu hatırlatmak isterim size. Yazıktır ama bakın, yazıktır. Bu iftira atmak, yani bu, bu kul hakkı diyorsun, helalleşmekten bahsettiniz. Biz helali helal hayatımızda yaşayan insanlarız. Bakın bunları söylerken dikkat edin lütfen ya. Lütfen, üzülüyorum vallahi. Üzülüyorum. Bakın biz Anadolu çocuklarıyız ya. Biz öğretmen bir anne babanın çocuğuyuz. Siz televizyon ekranlara çıkıp milyonların önünde böyle bir iftirayı atamazsınız. Anlaşılıyor ki bundan sonra bu iftiralar artık ardı arkası kesilmeyecek. Çünkü ok yaydan çıktı. Ama bu iftiralar sayesinde hiçbir yere gelemezsiniz lütfen ya, kendinize gelin. Bir de orada havalimanı kaça yapıldı dediniz. İstanbul Havalimanı on milyar euroya yapılmıştır. Evet, ekonomik değeri sıfır olan bir alanda devletin kasasından bir kuruş çıkmadan on milyar euroluk bir yatırım yapılmıştır ve yirmi beş yıllık kiralama süreci içerisinde de yirmi iki milyar euro devlete kira verecektir. Ve havalimanı açıldığı ilk yılda garanti edilen yolcu sayısını aştığı için yirmi iki milyon euro da devlete ekstra bir gelir getirilmiştir. Bunların hepsi açıktır ve birden fazla yüklenicinin bu işi yapabilecek kabiliyetli olan firmaların müracaat edip bir yarışma sonucunda alınan bir ihaledir. Yapıştı devlet projelerinin tamamı da böyledir. Osman Gazi Köprüsü'nün içinde olduğu İstanbul-İzmir Otoyolu altı nokta yedi milyar dolardır bunun maliyeti. Kuruşu kuruşuna bellidir bunun. Buradaki işletmeci gelip teklifini verir. Buradaki işletme masraflarını ve finans maliyetlerini hesaplayarak buraya bir teklif verir. Ve birden fazla teklif verir. Kamu açısından da en uygun teklif kimse de o kabul edilir ve yapılır. Bakın ülke genelinde otuz sekiz projede otuz yedi nokta yedi, otuz yedi buçuk milyar dolarlık bir yapı işlet devlet kamu ihalesi, kamu özel işbirliği projesi yapılmıştır. Ve bunlar sayesinde devletin kasasından bir kuruş çıkmadan bu projeler artık bu ülkenin olmuş.
Sayın, Sayın, Sayın Karaismailoğlu, e, isterseniz bunları gelip teke tek de anlatabilirsiniz. E,
Ama çok üzüntülüyüm. Bak, Genel Başkan benim büyüğümdür. Yani böyle hiç aslı, aslı astarı olmayan, hiçbir belgesi olmayan bir şeyi burada milletin önünde söylemesi tabii ki bizi üzmüştür.
siz, siz Kemal Bey'i dava, dava ettiniz mi bu konuyla ilgili olarak?
Geçtiğimiz Cuma günü ayın yedisinde dava edilmiştir. Mahkemede hesabını verecektir.
Buyurun Kemal Bey, e, siz ne diyeceksiniz bununla ilgili?
Ee, önümde e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Teftiş Kurulu'nun İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yazdığı yazı var.
Tamamen uydurma, kendi kafasındaki olan bir müfettişin uydurma bir raporudur.
Ben değil.
Oradaki bütün işler, bütün dosyalar oradadır.
Ha. Şimdi uydurma uydurma bilmem.
O bahsettiğim da Medya A Ş, belediyenin şirketinin dosyasıdır. Belediye şirketi de oradadır. Gidip belediye şirketinden o dosyayı yapılan işin parasını alsınlar geriye. Belediye şirketi de oradadır. Tutanak tuttu diyor ya. Tutanak tuttu diyor. Tutanak, genel sekreter yardımcısı tutanak mı tutar? Anlaşılıyor ki bu iftiraları atarak devam edecek. Biz de mahkemede hesaplaşacağız. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ama lütfen bizi kötü siyasetinize alet etmeyin. Siz siyaseti kulvarında devam edin. Yani biz S S K yönetmedik. yirmi dört yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi nereden nereye geldi ortada.
Ee, peki e, yani diyorsunuz ki böyle bir haksız ödemeyi biz yapmadık, e, yapılmamış bir işe ödeme yapmamız söz konusu değildir mi diyorsunuz?
Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? Bu eşyanın tabiatına aykırı olan bir şeydir. Ha, genel başkan o kadar hassassa belediye, mevcut belediyeden hesap sorsun.
Bir de belediye müfettişlerini bu konuda görevli, yani e, İçişleri Bakanlığı müfettişlerini bu konuda görevlendirseler, savcıya gitse de o raporu alsa, değerlendirse çok iyi olmaz mı?
Yani siz diyorsunuz ki biz bu belediye raporuna güvenilmiyorsa İçişleri Bakanlığı müfettişleri gelsinler, bu iddia ile ilgili onlar yapsın.
E, el koysunlar.
Zaten bu bir iddiadır. Bu bir iddiadır ya. Kendisi de söylüyor. Bu bir iddiadır.
Peki al, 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 anladım. Siz bu ithama karşılık yargı yoluna başlıyorsunuz. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki o zaman bu ithamla ilgili belediyeye İçişleri Bakanlığı müfettişleri gelsin, onlar incelesin diyor.
İçişleri zaten evet. Tabii.
Ya inceliyorlar zaten Fatih Bey. Fatih Bey.
Buyurun Adil Bey, sizi dinliyorum.
Fatih Bey bu bir iddiadır zaten. İddia adı üstünde iddia ya. Sonucu yok, bir şeysi yok bunun ya. İddiadır ya. Yolsuzluk yaptı diyor. Yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu bir genel başkana bu laf ya? İddia zaten ya.
Anladım, teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Ee, bu konuda eklenecek bir şey var mı?
Var var.
Buyurun.
Şimdi saray da bizi dinliyor. Onun da bağlanmasını istiyorum. Saray da dinliyor.
Ya bizi kötü siyasetin alet etmeyin lütfen ya.
Sarayın bütün ekipleri dinliyor.
Lütfen ya.
Sarayın da bağlanmasını istiyorum.
Siyaset böyle bir şey değil. Bakın yarın yüz yüze bakacağız ya.
Ben Fatih Bey belgesiz konuşmam. Belge elimde var.
Belge yok sizde.
Ha bu belge yanlıştır diyebilirler.
Belge yok sizde. Yalan konuşuyorsunuz yine. Belge yok sizde.
Belge uydurmadır diyebilirler.
İddiadır. İddia.
Onlar devlettir. Devletin bütün elemanlarını devreye koysunlar.
Ya elinizde bütün belgeler, belediye sizde.
Yanlış mıdır, doğru mudur bulsunlar.
Siz gidin, siz gidin önce yolda kalan İ E T T otobüsleri nerede? Niye yolda kalıyor ona bakın. Devam eden metro inşaatının üstüne niye harfiyat döküyorlar onun hesabını sorun. Gidin Levazım Dolmabahçe Tüneli niye çöküyor? Gidin onu yapın, soru hesabını sorun. Gidin hastane yolunu niye yapmadınız siz diye belediye başkanınızdan hesap sorun. Gidin hastanenin metrosunu niye yapmıyorsun? Niye bu vatandaş hastaneye gitmesini engelliyorsunuz?
Ne ilgisi var Allah aşkına?
İsmail Bey, ben bir şey söyleyeyim. Ben Levazım Tüneli <laughs> AK Parti döneminde durdurulmuştu. Ben de tam onun üstünde oturuyorum, biliyorum.
Durdurulmamıştı Fatih Bey. Bir buçuk kilometresi dönmüş, kazılmıştı ve devam ediyordu. Bakın şu anda Bomonti Dolmabahçe Tüneli'nde altmış bin araç geçiyor. Bu tünel yapıldığında en az buradan bu kadar araç geçecek.
Evet. Peki e, Sayın İsmailoğlu, Karaismailoğlu, istediğiniz zaman teke tek gelip bütün bunları anlatabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Bunları da konuşabiliriz. E, a, iddiayla ilgili söylediklerinizi kayda geçirdik. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun cevabını da kayda geçirdik. E, siz diyorsunuz ki bu bir iddiadır.
Belgeyi yalnız.
Say, e, Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki,
Belgeyi. İddia değil.
İddiadır. Tamam.
Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki bu, bu bir belgedir diyor.
İddia değil, belge. Belgedir.
Bu belgeye inanmıyorsanız e, şey yapabilirsiniz diyor. E, İçişleri Bakanlığı müfettişleri gelip inceleyebilirler. E,
iki on iki iki bin yirmi, belki tarih de vereyim, numara da vereyim. Ee, Sayın Bakan ona da baksın.
Ya iddiadır diyor ya, iddiadır diyor.
bin doksana yüz seksen üç yüz yirmi.
Raporlar, sayıştay raporları var.
Tamam. Bu, e, siz de diyorsunuz ki ben bu iddiayı yargıya taşıyorum.
Bir mahkemede
Yargıda e, görüşürüz diyorsunuz.
E zaten yargıda.
hesabını vereceksiniz.
Zaten yargıda.
Ya bırakın şu ülke için ne yapacaksınız onu anlatın ya.
<laughs> Tamam. E, ben onu soruyorum zaten Sayın e, Karaismailoğlu. E, sağ olun. Çok teşekkürler e, Sayın Bakan, iyi akşamlar diliyorum.
Selamlar, iyi akşamlar.
Sağ olun. E,